Selam arkadaşlar. iki bin on yedi model bir üç Euro beş Linea motorunu aldık. Sahibi Rıdvan kardeşim.
Selamlar herkese.
Evet, Rıdvan kardeşim daha önce gelmişti. Ee, araç yağı yakıyor diye.
Evet ustam.
Ben de daha fazla yakarsa kendini topla gel demiştim. En son, en son ne kadar yakmaya başlamıştı?
Doğru. Abi en son e, beş yüz dört yüz kilometrede bir litre bas, basarsam yüz kilometrede bir litre no, daha çok gidiyor.
dört yüz kilometrede. Bastığın zaman daha çok yakıyor, doğru mu?
üç bin devrin üstüne çıktığım zaman yüz elli kilometrede falan bir litreyi yakıyor.
bir litre. Oo, müthiş. Evet, motoru aldık. Motorda ne çıktı? Sekman. Evet, piston sekman gitmişti. Ee, rektifiyeden geldi motor. Orijinal Lancia zincir taktık. Birçok parçasını orijinal taktık. Şarjı, marşı hepsi bakımdan geldi. E G R'yi komple iptal ediyoruz. Evet. E G R ile ilgili cıvata dahi olmayacak. Stapalarına varana kadar değiştirdik. Baskı balatası, termostat, yağ soğutucusu, turbo bakıma gitti geldi. Turbo da pırıl pırıl. Birazdan onu da takacağız. Şimdi şanzıman temizleniyor. Şanzımanı koyacağız yerine. Evet, komple bakımdan gi-, bakıma girdi. Motor da dahil. Devir daim pompasından kayışına, gergi kütüklerine, rulmanlarına, iticilerine varana kadar aklınıza gelen gelmeyen her şeyi değiştirdik. Artık pistonu da yeniledik. Pistonu da yağ soğutmalı yeni pistondan yeni nesil piston taktık. Artık bundan sonra bu araç daha yağ yakmaz. Böylelikle bu dertten de Rıdvan kardeşim kurtulmuş oldu. Evet, medarı iftiharımız Murat abi temizliğe başlıyor. Evet, Mur-, Murat abinin temizlediğine nasıl Murat abi?
Murat abi fabrikadan sıfır çıkartıyor abi. Haberiniz olsun.
<laughs> Biraz daha uğraşsan dökümün rengi bile gidecek yani. <laughs> Evet. Aracı toplamaya devam ediyoruz. Topladıkça videomuza kaldığımız yerden devam ederiz. Evet arkadaşlar, toplamaya devam ediyoruz motorumuzu. Euro beş motor. Turbomuzu komple rektifiyeye soktuk. Pırıl pırıl.
Güzel bir çalışma olacak. Bir saat konuşuyoruz, konuşuyoruz.
Yok abi, o bana basıyorum ya.
Kayıta basmamış oluyoruz. Evet. Evet Rıdvan kardeşim, ilk marşı yapıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bas abi.
Evet Ali abi.
Tamam. Çalışsın abi. Maşallah maşallah. Subap sesini duyuyor musun? Niye? Sıfır subap. Doğru. İtici dolmaz mı yani? Evet abi. Murat abi. Tamam.
Kapatıyorum.
At dışarı. Evet Rıdvan kardeş. Aracı efor testini aldık. Az çok biliyorsun siyah Albea'dan. Artık pazartesiye kadar bu çalışıp çalışıp soğuyacak. Evet abi.
Eline sağlık abi.
Yani yapabilmiş miyiz? Olmuş mu? Nedir yani?
Eline sağlık.
Bir şey söyle söyleyin. Eksi bir şey söyleyin.
Vallahi Uğur abi, Uğur abi.
Fazlası var, eksiği yok maşallah.
Eline koluna sağlık. Allah ömür versin.
Evet.
Kaza bela vermesin kardeşim.
Sesi mesi. Ama şey, Albeacılar. <laughs> Vibrasyon nasıl? <laughs>
Tiplere bak.
Abi benim
Albeacıların en büyük derdi.
benim elektrikli Albea'dan sonra ikinci elektrikli Linea oldu.
<laughs> Ya baksana. Vibrasyon daha yok.
Evet abi. Maşallah. Bu araba çalışıyor usta ya.
Hayırlı uğurlu olsun. Evet, çalışıyor çalışıyor.
Çalışıyor mu abi araba?
<laughs> Çalışıyor.
Sen benzinli motor falan takmadın değil mi?
Yok abi yok. Sadece güzel bir piston taktık o kadar.
Valla ben benim arabaya marş yaptığım zaman sol kolumu cama koydum mu sanki ayna böyle yerinden kopacak gibi sallanıyor.
De direksiyon?
Direksiyon onu hiç söylemiyorum abi. Kalp ritmimi dengeliyor.
<laughs> Abi Allah kısmet ederse hepinizi kurtaracağım Albea'dan.
Aman abi. Allah tek umudumuz tek umudumuz Uğur Yeres.
<laughs> Millete Albea'cı yaptık ama şimdi de kurtarması da gene bana düşecek. <laughs> Kurtaracağım, lineci yapacağım abi.
Lineacı mı yaptın?
<laughs>
Evet, hayırlı uğurlu olsun abi. Evet arkadaşlar. Line aracımıza e, motorunu yaptık, çalıştırdık sağ salim. Şimdi bilindiği üzere E G R'yi komple söküp atmıştık. Evet. Araçta E G R namına hiçbir şey kalmadı.
Evet, E G R'si burada. Tabi şey yapmamız gerekiyor. Ee, E G R arızası verecek araç. O nedenle aracın yazılımını kopyalayıp E G R'sini yazılımdan da iptal edeceğiz. Ee, daha sonra araç muhtemelen bugün pazar, yazılımdan sonra tekrar e, Rolanti'de Bosch'ta çalışacak. Yarın da çalışacak pazartesi. Kısmet olursa salı günü aracı teslim edeceğiz. Aslında dediğimiz gibi araç bitti. Teslim edebiliriz. Lakin etmiyoruz. Ee, olabilir. Bizden kaynaklı bir hata da olabilir. Ee, bir kaçağımız maçağımız olabilir. Son anda bir şey olabilir. Onların da önüne geçmek adına iki üç gün aracımızı e, motoru sağ salim yapıp bitirdikten sonra atölyede boşta yaklaşık bir yarım depo mazot yakacak şekilde rolantide çalıştıracağız. Böylelikle araç ısınacak, hararetini yükselteceğiz. Ondan sonra kaçakları kontrol edeceğiz, var mı yok mu diye. Daha sonra aracı soğumaya bırakacağız. Malum sıcakken de kaçak olabiliyor. Ee, basınçtan dolayı bazen olmuyor, soğuduğu zaman oluyor. Ee, öyle olunca da e, aracı hem sıcakken hem soğukken tekrar tekrar test ederek aracı sorunsuz bir şekilde müşteriye teslim edeceğiz. Ki müşterimiz, araç sahibi de yani aracı aldıktan sonra işte şurada kaçak var, burada kaçak var e, gibisine sıkıntılarla karşılaşmayacak. Eğer varsa zaten iki üç gündür burada araba devamlı çalışıp çalışıp soğuyor. Evet. Bir de burada şu var. Normalde bizim diğer multijetlerde yazılım, araçtan yazılımı çekmek kısa sürüyor. Lakin Linea'da çok uzun sürüyor. Yaklaşık on beş dakikadır. Halen yüzde beş. Benim Linea'da üç dört saat sürmüştü. Bayağı bir uzun süre. Yüklemesi de şeyi de yazılımı kopyalaması da diğer araçlara göre daha uzun. Şimdilik bu kadar. Evet.
Abi fabrikadan sıfır yapmışsın.
Hayırlı uğurlu olsun. Kapı taç.
Teşekkür ediyorum. Ellerine kollarına sağlık abi.
Cümlemizin abi. Murat abi aç.
Ben de abi.
Evet. Evet Rıdvan kardeşim.
Abi beni çok büyük bir dertten kurtardın. Teşekkür ederim.
Eyvallah abi.
Arabam çok güzel olmuş. Sesi soluğu çok güzel.
Evet.
Eline koluna sağlık abi.
Bugün bugün bir Linea grubunda e, bir arkadaş sormuştu motor kaça çıkıyor diye de. Ben de bunu söylemiştim. yüz otuz beş bin lira.
Evet abi doğru.
İşte birçok kişi şey demişti, işte o paraya biz sıfır motor alırız, şunu yaparız, çok para falan demişti de. Tabii sanayiye gidince bu iş böyle olmuyor. Biz Rıdvan kardeşimle beraber turbocuya gittik.
Yok abi.
İşte enjektörümüzü aldık, beraber söktük, taktık.
Evet.
Bana da yardım etti. İşte turbosunu komple sıfır yaptık, enjektörlerini yaptık. Yağ soğutucusu değişti, tüm hortumları değişti. Efendime söyleyeyim. Ondan sonra motor komple yapıldı. İticiler değişti. Değişmeyen hiçbir şey kalmadı. Ve finalde de bu. Tabii biz şunu da yapabilirdik. Baskı balatayı değişmeyebilirdik. Doğru mu?
Evet.
İticileri değişmeyebilirdik.
Doğru.
Turbo idare eder derdik. Kullanırdık. Sıkıntı yoktu. Efendime söyleyeyim, yağ soğutucusunu değişmezdik. Birçok şeyi değişmezdik. Fiyat da çok düşük olurdu.
Evet doğru abi.
Ama ne olurdu? Sen bana devamlı gelir işçilik parası verirdin.
Aynen öyle abi.
Orası patladı, burası patladı ki örnekleri çok.
Evet.
Ama ne oldu şimdi? Yani şu an abi şurayı da değiştirseydik diyebileceğim bir şey kaldı mı?
Yok kalmadı abi.
Aklında bir soru var mı?
Aklımda hiçbir soru yok ve birçoğu malzemesi e, orijinal malzeme kullanıldı arabada.
Evet.
Uğur abiyle beraber gittik aldık her şeyi.
Evet.
Beraber yanında durdum. Yani bir de yüz otuz beş liraya abi öyle motor bulabiliyorlarsa ben bulamadım.
Yani ben,
Yani arabaya bir yıldır bu şekilde bindim. Hiçbir şekilde bulamadım yani ve çok fazla para istediler.
ben doğru, ben geçen sene benim Linea'yı aldım, motoru bitik. O zaman yüz seksen iki yüz bin lira dediler. Ben kendim topladım motorumu. O zaman yüz bin liraya falan mal ettim.
Doğru abi.
Ondan sonra şimdi piyasaya sorduğun zaman da piyasada yüz elli iki yüz arası de deniliyor ki sen de birçok yere sordun zaten.
Evet. Evet abi.
İşte denildiği gibi hani biz en uygun yapıyoruz, bir kere yapıyoruz, temiz yapıyoruz elimizden geldiğince. Rabbim de kolaylık sağlıyor. İşte kaza bela vermesin Rabbim. İşte suyundan tutun. Yani bir antifriz olmuş beş yüz altı yüz lira. İyi bir antifriz alırsan. Ha koymayabilirsin de fiyatlar düşer.
Doğru abi. Aynen.
Yani o su, su kabını değiştik. Değişmeyebilirsin abi. Ne bileyim yani tüm yağlarını değiştik. Şanzıman yağlarını değiştik. E, aksta sorun vardı. Komple aks değiştik.
Ya kısacası abi ben şey demek istiyorum.
Yani.
Bu, bu olay yapılıyorsa öncelikle arabayı kullanacak kişi kafasını rahat etmesi amacıyla her şeyi yap, yapsın bence.
Hı hı. Stop edebilir misin Murat abi?
Yani bu motor sıfır yapılıyorsa bir kere yapılıyor abi.
Yani.
Sonuç olarak
Şimdi bu burada buradaki en büyük sıkıntı şu Euro beşte.
Her şeyin değişmesi daha yararlı.
İşte tamirciye gittiğiniz zaman işte önce turbodan başlıyor, oradan başlıyor, buradan başlıyor.
Evet.
Sizi bir elli altmış binlik yapıyor.
Doğru abi, evet.
Finalde de motor diyor. Artık onda da bir yüz elli bin liranızı alıyor.
Tabii.
Siz iki yüz iki yüz elli bin liralık oluyorsunuz.
Evet.
E yap, yap, yapılan işçilik de çok düzgün olmayınca yani artık isyan ediyorsunuz, uğraştırıyorsunuz.
Uğra, uğraş uğraş dur abi.
E şimdi tek tek bunları değiştirdiğin zaman bunların hepsinin bir işçilik maliyeti var.
Evet abi, kesinlikle öyle.
E yani bir kere de motoru yaptır, tek bir ücret ver. Hani üç lira turbo değişimine, üç lira soğutucu değişimine tek tek vermektense e bir defa yaptır, kurtul yani.
Bir kere yap abi. Ya abi şimdi ben çok anlatmak istemiyorum.
Hı hı.
Hani fiyatları yüz otuz beş çok diyenler olacak ama belki. Kesinlikle çok değil.
Euro beş motor yani. Biz o fiyata Euro dördü yapıyor.
Yani bu araba, evet bu arabada turbosundan enjektörüne kadar değişmeyen hiçbir aksam kalmadı. Herhangi bir yerde gidip şu turboyu yaptırsın, bir fiyat alsın, ne olduğunu anlasınlar abi.
Yani, yani sanayiden e, haberi olmayan arkadaşlar işte çok para diyor falan, ani değil.
Evet.
İşte az önce bir tane Linea geldi, aynı keza. Yani benden yazılım istiyor, arabanın uçmasını istiyor. Ne amortisör var, ne sağında solunda fren var, ne bir şey var.
A- araba bakımı yok.
Yani insanımız da böyle bir garip.
Evet. Yani
Evet abi, bir daha bir çalıştıralım, bir sesini tekrar bir dinleyelim. Daha önceki marş almasıyla şimdiki nasıl, bir de onu bir kıyasla.
abi daha önceden üç dört kere yani daha uzun süre tutuyordum anahtarı.
Hı hı.
Şimdi dokunduğum anda marş alıyor araba.
Evet. Geç kalıyorum diyorsun. <laughs>
Evet, hatta geç kalıyorum, daha fazla elim alışmış.
Evet. Evet, dediğimiz gibi e, biz bu motoru topladık, bitirdik. Doğru mu?
Evet abi, doğru.
Ne? İlk çalıştırmayı ben sana videosunu attım.
Evet.
Cumartesi attım. Doğru mu?
Evet doğru abi.
Cumartesiden bugüne kadar da sana arabayı teslim etmedim.
Evet.
Yani normalde istesen alırdın ama ben vermedim.
Doğru. Evet abi, doğru.
Cumartesiden bugüne kadar ne yaptık abi? Senin yakıtı bitirmeye çalıştık.
Evet.
Araba devamlı burada e, rodaj yaptı.
Evet.
Biz altına üstüne baktık. Efendime söyleyeyim işte kaçak var mı yok mu? Harareti yükselttik, soğuttuk, yükselttik, soğuttuk. Hatta antifrizini bile koymadık. İşte şimdi antifrizini koyacağız daha yeni. Ve aracı teslim edeceğiz. Rıdvan kardeşime de artık e, hayırlı uğurlu ol- olmasını diliyorum. Kazasız belasız kullanmasını nasip ediyorum.
Abi elinize kolunuza sağlık.
İşte dediğimiz gibi böyle aracınız çok absürt bir yağ yakıyorsa ya öyle kullanın yağını ekleyerek, yani hiç sağ oradaydı buradaydı diye aramayın.
Çok teşekkür ederim. Evet. Kesinlikle aramayın.
Yok, aramanıza gerek yok.
Ar- aramayın. Yani böyle bir probleminiz varsa arkadaşlar direkt bu motor Rektifiyeden başka hiçbir şekilde kurtulmuyor.
Hı.
Ben bir yıldır üzerinde çalışmadığım hiçbir şey kalmadı. Tam on iki tane ustaya gittim. Uğur abiyle tanışmasaydım kim bilir bu arabaya çok, daha çok masraf edecektim.
Evet.
Uğur abiyi tanıdıktan sonra direkt buraya gel dedi. Arabanın zaten Rektifiyede açılınca ne oldu ortaya çıktı. Boşuna
Bir de bir de bir de bizim güzelliğimiz neydi? Geldin buraya, parçanı kendin yıkadın, malzeme söktün, taktın.
evet. Evet.
Bizden beraberdin.
Kesinlikle yani burada arkadaşlar burada iş öğrenmiş oldum ayrıyetten.
Yani başka türlü olsa dışarı yani al, <laughs> evet. Artık bundan sonra yağ bakımını, suyu muyu artık sen kendin yaparsın.
Arabamın her şeyini biliyorum artık. Yaparım abi, aynen öyle. Birçoğu işi de öğrenmiş oldum Uğur Usta'dan.
Evet. Yani arkadaşlar bu da önemli. Yolda giderken şuradan ufak bir e, hortum patlasa, e, bir sıkıntı olsa birçok kişi yolda kalıyor.
Evet. Tabii.
En azından biz burada ufak tefek toplarken ederken nasıl söküldüğünü, nasıl şey olduğunu e, görüyor.
Evet. Doğru. Multi, bir üç multijet'in mantığını öğrenmiş oluyorsunuz. Burada Uğur abiyle beraber iş yaparken onu gördü.
E, evet. Zaten konuşa konuşarak, an, şey yaparak, anlatarak.
Evet. Çok keyifli geçti abi. Teşekkür ederim her şey için.
Evet.
Ellerinize kollarınıza sağlık.
Eyvallah kardeşim. Evet. Evet, temizlik işinden de Murat abi sorumluydu. Eline koluna sağlık. Pırıl pırıl yaptı.
Hayırlı uğurlu olsun abi. Allah kaza bela vermesin.
Hayırlı uğurlu olsun diliyoruz.
Güle güle.
Anlatacaklarımız bu kadardı. Yağ yakıyorsa abi dediğimiz gibi ya hiç uğraşmayın, yağ ekleyip kullanın, e, ya da e, motorunuzu direkt yaptırın.
Kesinlikle abi. Doğru.
İyi bir yerde yaptırın. E, gerekli parçaları değiştirin.
Doğru.
Orası eksik kalsın, burası eksik kalsın demeyin. E, sonra sizin arabanız neticede ileride yine sorun çıkacak, yine yapacak.
Kesinlikle öyle abi.
Uğraşacaksınız.
Bir kere olsun kafa rahat olsun.
Evet. Kalın sağlıcakla.